Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber detaylı bombacı Kvaratskhelia deneme videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölüm Kvaratskhelia'ya tek atmıştık Çağatay abimizle beraber. Bugün hem onu deneyeceğiz hem de oyuna eklenen birkaç bir şey var. Onlara bakacağız. Forma falan eklenmiş, onları alacağız. Haftanın takımından açılım yapacağız vesaire vesaire. Dolu dolu bir video olacak arkadaşlar. Öncelikle paketlerden bu formayı göstereceğim sizlere. Nostalji bir forma gelmiş Konami'den. Böyle çok güzel gözüküyor. Bence beğendim yani. Konami sponsoru var şurada. Eskiden V P E S diye bir oyunda böyle bir şey vardı. V P E S logosu vardı. O logo var. yirminci yıl diyor, bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin on beş. Yani P E S iki bin on beşte çıkarttıkları bir forma. Nostaljik olarak onu satıyorlar şu an arkadaşlar. yüz MyClub parasına da bu formayı biz alalım. Zaten yüz MyClub nedir öyle, bir tane bir tane top açılış hakkıdır. Onu da verelim gitsin arkadaşlar. Nostalji paket diye bir paket getirmişler. Adriano, Baggio ve Pique. Böyle tuhaf kartlarıyla yer alıyor arkadaşlar. Oyunun eski grafikleriyle, P E S altı grafikleriyle yer alıyorlar. P E S iki bin altı mı? Aynen bak, Adriano mesela P E S altı, Baggio P E S üç, Pique P E S dokuz. Yani böyle nostaljik kartlar gelmiş arkadaşlar. Adriano isterim ben buradan, bilmiyorum açılım yapacağım mı yapmayacağım mı, çok zannetmiyorum açılım yapacağımı ama. Ücretsiz açılıştan da Malik Tillman geldi, P S V futbolcusu. Şöyle burada da Kenan Yıldız var arkadaşlar. Kenan için devam edebilirim paketin içine doğru. Çünkü milli takımda futbolcularımızı istiyoruz. Milli futbolcularımızı istiyoruz. Messi var, Courtois var. Kenan'a tek atarsak ne ala. Ama geçen sefer bu Kulüp Dünya Kupası'ndan istediğimiz futbolcuyu çıkartamamıştık. Umarım bu sefer çıkartırız. Lionel Messi geldi. Messi'nin free kick attığı bu kartı geldi. Lionel Messi'nin böyle bir kartı hayırlı uğurlu olsun. Güncel şey güçlendiricisi de mevcut. Kullanırız. Geriye gelen forvet olarak gelmiş. Duran topu nasıl? doksan üç, falso da doksan iki. Tamam. Lionel Messi bu şekilde. Kenan için devam edeyim arkadaşlar. üç tane açma hakkımız var. Kenan Yıldız gelirse güzel olur. İçerisi ışıklar yanmıyor ama. Baktık River Plate'ten Paulo Diaz. Bu tuhaf tuhaf Güney Amerikalı futbolcuları bize dayayacak bence arkadaşlar. Avrupa kıtasından futbolcu çıkartamıyorum ben burada. Bu paketten onu anlamış değilim. Bir Otamendi'yi çıkartabildim. Başka çıkaramadım. Aa, Courtois. En yüksek iki futbolcuyu da çıkarttık. Courtois da iyidir. Courtois da iyidir bak, bakmayın. Şöyle bakın, Kenan Yıldız yani yanlarında kaldı ama sanki bu topta da düşük seviyeli bir futbolcuyu bize iteleyecek gibi hissettim. Çünkü iki tane yüksek verdi. Bir de peşlerine Kenan'ı vermez. Bir de peşlerine Kenan'ı vermez. En kötü futbolcuyu verdi. Değil mi? En düşük seviyelisi buydu.
Aynen, en dipteki adamı da verdi. Tamam, biz Kvaratskhelia ile denememize geçelim. Klasmanda rakip bulalım. Oynat bakalım. Evet, Kvara'yı deneyeceğimiz ilk şanslı rakibimiz geldi. Emre Galatasaray takımını seçmiş. O da birinci klasmandan geliyor arkadaşlar. Biz de yüksek sıralara yavaş yavaş tırmanıyoruz. Bu aralar canlı yayın açamıyorum arkadaşlar. Ya, işten dolayı açamıyorum. Çok vakit, vakit kalmıyor. Videoları bile editlemeye bazen zor vakit buluyorum. Şöyle yeni formayı deneyelim arkadaşlar. Giyelim üstümüze. Bu şekilde yeni forma, bakalım oyun içinde nasıl gözükecek. Kvara normal formda, Courtois ve Messi de normal formlarda gelmiş. Kadroyu bu şekilde oluşturdum. Kvara'yı kanada gönderdim. Yedeklerimiz de böyle arkadaşlar. Şöyle rakibimizin kadrosunu da gösterelim. Osimhen'in eski kartı Bale var, Baggio var. Baggio olması lazım, aynen Baggio. Bellingham, Mateus, De Arrascaeta geldi. Beckenbauer, Nuno Mendes, Gvardiol gibi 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 futbolcular beşli bir defans attı. Bellingham, Arrascaeta, Osimhen'i görmesin. Lilian Thuram. Yapmayın şunu. Heh. Vieira. O hatadan çok gol yemeye başladım bu aralar. Nedved, Victor Osimhen, Kvara kaçtı. Kvara çekti. Kvaratskhelia. Bomba olmasa da atlıyor adam golünü. Kvaratskhelia'nın golü. Çekti topu. Tık diye gönderdi. Direğe çarptı ve ağlara gitti. Bomba vurmasa bile adam atıyor arkadaşlar. on sekizde bir sıfır. İlk golünü de böyle, ilk resmi golünü böyle attı. Yoksa top açılış videosunda öyle bir gol atmıştı ki Çağatay abiye karşı. Gerçekten ben bombacıyım dedi o maçta, o videoda. Messi. Nuno Mendes mücadelesi. Messi. Kaptırdık orada. Victor Osimhen. Roberto Carlos. Carlos'tan orta. Baggio. Top da oradan dışarı çıktı. Pavel Nedved. Lionel Messi. Messi bıraktı Victor Osimhen. Victor Osimhen. Maç golikten bildirim geldi mi? Victor Osimhen Vitor Baia. Ah be, orada Nuno Mendes bozdu dengemizi. Nuno Mendes mi? Cafu mu? İkisinden biri. Bir tık dengeyi bozunca Osimhen'le erken bir vuruş yaptık. Kaleci kornere çeldi. Nedved'den orta. Kvara! Üstten dışarı. Messi. Thuram. Vieira. Vieira orada veremedi. Rakibine çarptı ve sonucunda top rakibe gitti. Baggio. Baggio bıraktı Bellingham. Jude Bellingham, Courtois. Neler yapıyorsun Courtois? Şurada Baggio güzel güzel sıyrıldı. Artık gol yediğimizi kabullenmiştim neredeyse ki kalede Courtois orada geçit vermedi. Maldini, Messi, Shevchenko, Messi'ye doğru Cafu. Messi hızlı rakiplere karşı hiç etkili olamıyor. Onu anladık. Zaten Messi'nin artık yaşlandı adam. Bu kartlar artık belki de oyunlara gelen son kartları Messi'nin, Ronaldo'nun. O yüzden bu kartlarının yavaşlığı şaşırtmıyor.
Carlos. Pedri. Kvara. Roberto Carlos. Kvara. Kvara. Kvaratskhelia. Üstten dışarı. İyi vuruyor var ya bak. Vallahi bombaları falan iyi. Biraz çözmem lazım. Onun ayarını biraz öğrenmemiz lazım. Her bombacının kendine göre bir ayarı oluyor çünkü. Doldurmanız gereken bar hepsinde aynı olmuyor. Pedri aldı. Kvara. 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 Bellingham kesti. Tam vuracağı anda Cafu. Bale. Messi alır mı? Messi aldı. Lilian Thuram. Messi'ye doğru. Lionel Messi. Guti. Shevchenko. Shevchenko. Kaldırıyor arkaya. Pedri bomboş. iki sıfır. Güzel organizasyon. Guti'den Shevchenko. Shevchenko kaldırıyor. Pedri bitiriyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Dakika altmış dokuz. Gareth Bale. Messi. Arrascaeta. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Carlos'tan orta. Bale, Courtois. Ben buradayım diyor babaya. Ben buradayım ya. Sakin olun diyor ya. Carlos'un bu kartı pik yapan mıydı rakipteki? Brezilya kartıydı sanki ama çok güzel orta açtı. Hop Thuram. Bir korner daha. Tekrar böyle orta şut karışımı bir şey. Courtois bunu da tokatladı. Shevchenko veremedi pası. Messi müdahale yaptı Messi. Messi'den pas. Pedri. Shevchenko'yu kaçırır mı? İnanılmaz bir pas. Shevchenko. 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 O kadar çok vakti vardı ki Shevchenko'nun. Sol gibi yaptı. Çekti sağıyla bitirdi. Yani o kadar rahattı. O kadar rahattı. İstediği her şeyi yapabilirdi. Topu kaldırıp sektirip rövaşataya bile kalkabilirdi. O kadar vakti vardı ki. Yani nasıl gol atmak istersek öyle gol atacaktık. Sonucunda da rakip maçtan kaçırdık. Güzel oldu arkadaşlar. Kvara'yla da golümüzü attık. Sonrasında Pedri oyuna girip şov yaptı bence. Bir gol bir asist. Maçın oyuncusu benim gözümde Pedri. Gerçi Shevchenko da bir gol bir asist yaptı ama maçın oyuncusu bence Pedri olurdu. Ben öyle düşünüyorum. Shevchenko da iyiydi. Kvara da golünü attı diyelim. Şimdi bakalım kaç derece almışız. Sonrasında ikinci rakip arayacağız. Messi bu maçta biraz silikti. Courtois kalesine gelen toplarda gerçekten güzel refleksler gösterdi. İki güzel kurtarışa imza attı. Yan toplarda da herhangi bir hata yapmadı kendisi. Rakibiniz maçı bıraktı. Kazandığınız yazısını da bir görsek Konami. Teşekkür ederiz. sekiz puan derecemiz artmış. iki bin sekiz yüzdeyiz arkadaşlar. yüzde seksen galibiyet oranımız var. Hemen ikinci rakip gelsin o zaman, oynat bakalım. Rakip geldi. İkinci klasmandan geldi. Reborn ismiyle. Birinci klasmana çıkan bir oyuncuymuş kendisi.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben yine o yeni formayı giyeceğim. Şöyle deplasman diyelim. Formayı buradan seçelim. Rakibe de şu yeşili verelim. Renkler tamamıyla zıt olsun arkadaşlar. Geldik baktık burada form durumunda herhangi bir sıkıntı yok. Gareth Bale çok formdaymış. İkinci yarı mutlaka alırız kendisini oyuna. Baggio çıkartılmış. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. Acaba tek mi attı? Kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Hemen hazır mı vereyim ben. Ve yetti. Yani şu an kasmadan hiçbir şey anlamıyorum oyundan. Patrick Vieira. Kvara'yı görebilir miyiz? Kvara. Görsek ne? Kvara. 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 O hareketi ben ne zaman yaptım tane. Nedved bıraktı. Guti dışarı attı. Şu an bak bizim internetimiz full. Ama hala oyun takılıyor. Pickford. Gönderdi ileri doğru. Cannavaro. Cannavaro. Kvara. Nedved. Kvara. Carlos. Kvara. Kvara. Kvaratskhelia. Kvara. Ruben Neves. Stoichkov. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Kaleci Courtois. Irwin. Stoichkov'a doğru Maldini. Guti. Ruben Neves kaldırdı. Stoichkov. Stoichkov. Allah aşkına arkadaşlar oyunun başından beri kasmadan hem hiçbir şey oynayamıyorum hem de şurada Cannavaro ile uzaklaştıra bastım ama algılamadı bile. Zıplamadı bile oyuncu yani. Golü geçmezse gösterecektim size. Neyse izlerken de gördünüz zaten. Ya bu ne? Bu nasıl bir bağlantı Allah aşkına ya. Cruyff. Baggio. Bak bizimki dörde falan çıkıyor arada ama çocuğunki ikiden yükseğe hiç gelmedi. Maldini. Guti. Messi. Bak hala bir. Nedved. Kvara. Kvara vuracak. Oyuncuları döndüremiyoruz bile. Baggio, Thuram, Ruben Neves, Stoichkov, Maldini. Artı sıfır gelmiş. Ya hocam gole gidiyorum. Allah kitap aşkına ya. Ya bu gole gidiyorum hocam ya. Zaten kasmadan hiçbir şey oynatmadın sabahtan beri. Bırak bari gole gidiyoruz. Golümüzü bozma ya. Guti Messi değişikliği yapacağım. Messi kanatta çok hiçbir varlık gösteremiyor hatta ya. Çok yavaş kalıyor. Victor Osimhen. Nedved. Patrick Vieira. Messi. Nedved. Rodri. Nedved. Nedved. Pavel Nedved kaleci.
Allah aşkına şu ara sahnede bile kasıyor ya oyun. Gerçekten helal olsun ya. Hayır madem öyle bu bağlantı ekranında gösteriyorsun ya bağlantıyı. Ulan göster bu rakibinki bir de. O zaman biz de kabul etmeyelim. Herkesi fix üç gösteriyorsun. Sonra maça giriyoruz. Adamın bağlantısı birden yukarı çıkmıyor. Messi'den orta engellediler. Vieira, Carlos. Ne yapıyorsun Carlos? Çift vuruş var sende. Kurban olayım ya. Roberto Carlos. Olmadı. Bale yaptı ayak dışı. Kvara'ya doğru Van Dijk. Bellingham, Vieira. Nedved. Messi çekti. Lionel Messi, kaleci Pickford. Lionel Messi etkili de vurdu ama Pickford'u geçemiyoruz. Tekrar Messi ile kullanacağım. doksan dokuz vuruyormuş adam. Alalım Messi'yi. Hadi oğlum şuradan bir gol. Şu kasmalara rağmen bir gol atalım. Messi'den orta Osimhen. Vuramadı bile Osimhen.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Kvara. Victor Osimhen saklan oğlum saklan. Rodri'nin arkasına saklan. Jude Bellingham kaldırdı Cruyff'a doğru. Johan Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Allah aşkına attığı gole bak ya. Allah aşkına iki tane uzun top, ikisi de gol. Nedved, Vieira, Johan Cruyff, Stoichkov, Neves, Thuram, döndü Courtois'ya. Courtois, Roberto Carlos, Pavel Nedved, Kvara, Roberto Carlos, Kvara, Kvara, Kvara bir Marsilya dönüşü. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia. Şu gole bak be. Şu gole bak be. Öyle uzun top atıyor. Pıt gol. Pıt gol. O ne ya? Bellingham. Sabahtan beri Allah aşkına internetine bak ya. Allah Allah. Nereden çekiyorsun bu interneti dayı sen ya? Nerenin interneti bu ya? Kvara. Bir tane daha. Nereye vuruyorsun ya? Nereye vuruyorsun ya? Pavel Nedved. Gördü Kvara'yı. Kvara. Kvara. Yaptı ortayı. Victor Osimhen'e doğru Pickford çıktı Allah ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şunun internetine tüküreyim ben ya. Messi. Bıraktı Osimhen. Vur Osimhen. Vur Osimhen ya. Ya elli kere vuruyorum. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Attığı pasa bak. Allah'ım.
Yemin ederim bir şey kıracağım şimdi. Tableti fırlatacağım bak. Yemin ederim sinirden tableti fırlatacağım şimdi. Cannavaro. Nedved. Fabio Cannavaro. Pavel Nedved. Victor Osimhen. Messi. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Ya oğlum at kale karşında ya. yüzde yüzlük pozisyon, karşı karşıyasın kaleyle ya. Sen atamayacaksın da kim atacak bu golü? Cannavaro mu atacak? Kaleci topa gelirken bile oyun kasıyor yani. Şurada şu maçtan beraberlik bile çıkarsak iyidir bizim için. Rodri, Johan Cruyff, Lilian Thuram. Maç bitti. Allah aşkına arkadaşlar, bu nasıl bir oyun ya? Kasmadan hiçbir şey anlaşılmadığı gibi bir de tonlarca pozisyon kaçırıyoruz ya. yüzde yüz pozisyonlar. Saçma sapan paslar atıyor. Yani bak, pası düzgün verse Kvara ile karşı karşıya kalacağımız pozisyon, adam gidiyor out'a atıyor topu. Öyle bir sert pas gönderiyor ki herife. üç tane şutu var zaten. Şu ilk golümüz bak. Cannavaro'yu izle. Top üstünden gidiyor, zıplamıyor bile ya. Yemin ederim kastığı için adam zıplamadı bile ya. Bak Cannavaro'ya bak. Bak. Ne yapıyorsun oğlum, bu ne ya? Böyle bir zıplama mı var? Bu ilk attığı gol. Sonra biz kaçırıyoruz. Kaçırmaya devam ediyoruz. Roberto Carlos da burada. Bir kere daha. Sonra Messi ile yine kaçırıyoruz. Pickford kurtarıyor yani, şov yapıyor. Sonra bir uzun pas daha. Yine Cannavaro. Ya burada alacaksın abi artık ya. Bak yan yana geliyorlar. Bakıyor topa. Abi alacaksın, o ayağı koyacaksın artık orada. Bak. Cruyff'le yan yana geldi mi? Bak geldi. Bak. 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 Hala müdahale yok. üç saniye falan böyle duruyor orada yanında. Ben aldı diye şey yaptım yani. Aldı dedim orada. Kvara'nın bu inanılmaz golü. Ya çok çok iyi bir futbolcu. Bombaları çok çok iyi. O yüzden aldığıma pişman değilim ama şu maçta yani rakibin şu interneti yüzünden Allah bilir otuz beş derece eksi yedik ya. Konami hala şu bağlantı şeyini getirdi ama hala daha bir server'a çözüm bulamadı bak. dört bin sıralama geri attı beni. dört bin sıralama.
Allah aşkına ya düzgün bir server getir, adam akıllı oynayalım ya. Böyle bağlantı sorunları olmadan, kasmadan. Ya P U B G bin tane adamı aynı anda maça sokuyor da sen şurada iki tane adam maç yaptıramıyorsun ya. Yazıklar olsun be Konami ya. Yazıklar olsun be Konami ya. Sana en çok para yatırıp en çok top açan ülkelerden birisi Türkiye. Ve neredeyse bütün oyuncuların bu sorunu yaşıyor. En varlıklısından en dip tabaka oyuncusuna kadar hepsi bu sorunu yaşıyor. Allah aşkına şuna bir çözüm getirin ya. Neyse arkadaşlar, Kvara denememiz bu şekildeydi. Messi'yi beğenmedim. Courtois yerine göre iyi, yerine göre bence yememesi gereken, özellikle bu maçtaki golleri yememesi lazımdı. İlk maçta da iyiydi. Böyleydi arkadaşlar deneme videomuz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın mutlaka. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.